Allah'ın unuttuğu bir coğrafyadan böyle tırnaklarımızla, dişlerimizle söke söke geldik. Bugün buradaysak bu, bu salondaki herkesin bunu tırnaklarıyla, dişleriyle yaptığından böyle adım kadar eminim. Onun için e, bütün Ardahanlıları öncelikle tebrik ediyorum, kutluyorum. Büyük bir yaşam mücadelesi gerektiriyor bu, bunu başarabilmek. Bunun altında da en büyük kaynaklardan biri eğitim. Ben hep şunu söylerim, e, aslında çok da ayırmak istemiyorum Ardahan, Kars vesaire. Bizim coğrafyada bir zeka geni var. Ayrıcalıklı doğuyoruz. Yani belki şimdi bir haftadır Artvinlilerle mücadele ediyorum. Şimdi bütün Türkiye şey yapabilir ama e, bizim topraklarda doğan çocukların doğru eğitimle kavuştuklarında gösterdikleri başarı o zeka geninin en büyük göstergesi. Bugün işte daha konuştuk, işte Tarık burada, ODTÜ Bilgisayar Mühendisliği mezunu. O kadar çok arkadaşımız var ki Türkiye'de yüzde bire, bin, hatta binde bire girip Türkiye'nin en iyi okullarında okuyan o kadar çok arkadaşımız var ki aynı topraklarda büyüdüğümüz. Bunu eğitime borçluyuz. Ne yazık ki bizim çocukluğumuzda verilen eğitim bugün o topraklarda yok. Bitmiş durumda. Yani politik olmayın dediniz ama ben bunu söylemek zorundayım. Eğitim bir politika meselesinin üstündedir. Politika üstü bir meseledir. Eğitim yoksa bunun partiyle falan ilgisi yok. Bu bir sistem sorunudur, bu bir zihniyet sorunudur. Ne yazık ki bizim ulaşabildiğimiz eğitim imkanlarına bugün o coğrafyada çocuklar ulaşamıyorlar. Hem fiziki olarak hem içerik olarak, akademik olarak. Bunu bu nedenle de Arev gibi vakıfların, buradaki insanlar gibi insanların özel çabaları çok belirleyici oluyor. Ben hep şunu diyorum, her birimiz bir çocuğun hayatına dokunsak, her birimiz bir çocuğun hayatını değiştirsek, o topraklardaki çocukları kastediyorum, o şehir bugünkünden çok daha iyi bir yerde olurdu, hak ettiği yerde olurdu ama e, ne yazık ki bu, bu konuda da çok üstümüze düşenleri tam anlamıyla yapamadığımızı itiraf etmek zorundayız. Ben bir yazımda şunu söylemiştim. Ee, Horasan'dan bu yan lo kimin yurdudur? Bu ülkede ne yazık ki Horasan'dan ötesini bütün iktidarlar unutmuş. Bütün iktidarlar unutmuş.
Ama buna rağmen bizler, bu salonda oturan insanlar dişimizle, tırnağımızla mücadele etmişiz ve unutturmamışız kendimizi, unutturmayacağız da. İşte Kars çetesiymiş, kaz, kaz lobisiymiş vesaireymiş falan, bu sataşmaların hiçbir umurumuzda değil. Biz kendimizi unutturmayacağız ve Arev gibi örgütlenmelerin yaptığı bu çabalar da bu unutturmama eyleminin en büyük dinamosu olacak. Sözü daha çok uzatıp Doğan Şentürk'ü ayakta bekletmeyeyim. Bugün çok stresli bir gündü onun için biliyorum. <laughs> Bizzat biliyorum. Ben nasıl Artvinlilerle bir haftadır boğuşup stres yaşıyorsam o da bugün devletle, böyle devlet işleriyle koşturmaktan yoruldu. Ee, elimizden geleni yapalım. O çocukların hayatını değiştirmek için elimizden geleni yapalım. Çünkü bu ülkede maalesef bir kast sistemi oluştu. Yani yoksul doğuyorsanız yoksul ölürsünüz diyorlar. Bunu değiştirmenin tek bir yolu var. O da eğitim. Yani hırsızlık yaparsanız, birilerinin malını çalarsanız vesaire falan yapar, yükselirsiniz. Zengin olursunuz, hayat standardınızı değiştirirsiniz ama kalıcı bir şekilde standardınızı değiştirmek istiyorsanız tek aracınız var, o da eğitim. Eğitim için üzerimize düşen ne varsa yapmalıyız. Ee, onun için Arev'e bağış yapmak, Arev'in destek olduğu kar tanesi sayısını artırmak hepimizin boynunun borcu. Ben annesi ve babaannesi Ardahanlı olan, dedesi Kafkaslardan göç ettiğinde beş altı sene Ardahan'da yaşayan ama babası Susuz'da doğan, Susuz'da büyüyen bir e, insanım. Ama inanın bana nerelisin diye sorduklarında hani çok da ayırt etmiyorum ama Ardahanlıyım derken kendimle gurur duyuyorum.
Yükselenin Ardahan.
Yok. Kendimle gurur duyuyorum. Şehirle gurur duyuyorum. O şehirden çıkan insanlarla gurur duyuyorum. Hepiniz bu gururu duyun, hepiniz bunu hissedin. Göğsünüzü gere gere Ardahanlıyım kardeşim deyin ve bizden sonra gelen o çocuklar da bunu yaşasın diye, o gururu yaşasın, göğsünü gere gere Ardahanlıyım, Ardahanlıyım desin diye Arev gibi yapılanmaların, örgütlenmelerin daha da çoğalmasını, ulaştıkları kar tanelerinin sayısını daha da artırmasını sağlayalım hep birlikte. Çok teşekkür ediyorum beni davet ettiğiniz için.